Evet, plan yürüyüş. Mekan şuralar. Şu ormanın içine gireceğiz. Karşıda gördüğünüz şu ormana. Çılgın bir ortam var. Canavar Mustafa ve Kemal.
Nasıl abi?
Düşüyordu az daha. Kemal ve Mustafa'ylayız. Yardırıyoruz.
Peki yola baksana.
Kötü yola düştük. İniyor aşağı doğru. <laughs>
Abi çapraz çapraz gidelim.
Yo yeah baby. Yemyeşil ya, çok güzel. <clears throat> Şimdi orman içerisinde çok güzel bir yer var. Öyle söylüyorlar. Ben gitmedim ama Mustafa ile Kemal olayı biliyor. Bir de dün yağmur yağdı. Her yer yemyeşil. Harika. Ama nasıl Allah düşüyordu. <laughs> Güzel bir yere gideceğiz. Orada et yiyeceğiz. Et, et.
Tam doğa yürüyüşü yapıyor.
Biz ne yapıyoruz?
Güzelliğe bak.
<laughs> Biz ne yapıyoruz?
Doğa yürüyüşü.
Bunun güzelliği manzara.
Hayır yani videodaki arkadaşlara söylüyorum abi.
Aynen. Şu lan su ne biçim akıyor ya? Yüksekteyiz ha bayağı da yani. Üstüne otur götürür.
Var ya bak parayı.
Şimdi suyun yanına iniyoruz. O akarsuyun yanından gideceğiz. Burası çok dik. Kamera belli etmiyor büyük ihtimal. Düşeceğim şimdi.
Dikkat edin. Dikenler var.
Ay takıldı. Ay!
Kemal lan ceketin gidiyor, ceketin. Gitme sweatshirt'in gidiyor.
Ya gitsin, sıkıntı yok.
Bekle.
Bu bir tuzağına yakalandık.
Ha Serhat abi de yakalandı.
Arkaya gel, arkaya gel.
Serhat abi dikkat et.
Geç, devam etsin.
Geç abi sen. Abi bir dakika geliyor.
Gel.
Hayır. Bir yine fotoğraf çektim ben orada. Buraya sallayalım.
Ne oldu?
Karşıya geçiyoruz abi.
Ha. Geçecek yer mi bakıyorsun?
Şurada çalıştırma arasına atlayabiliriz ya. Şuradan karşıya atlayabiliriz.
Bu canavar kayar orada kesin.
Kanka.
Senin ayakkabı bir de spor kayar yani.
Ya karşıya mı geçeceğiz?
Aynen.
Bu bir tane. Abi abi.
Hey. Kemal. Şurası daha müsait. Tamam. Arkaya yapsam bir kere yalnız ona göre.
Arkamda yer var mı?
<laughs>
Daha ne?
Hop, hadi. Aynen öyle.
Çok iyi.
Evet. Bu yukarı gidiyor. Ona be.
Sıkıntı yok.
Tamam. Yol bitti.
Yok mu orada yok?
Yok. Şuradan şöyle geçmemiz lazım. Manyak yerler ya. Manzaraya bak. İşte Amanos Dağları'nın mükemmelliğini buradan anlayabiliriz. Cennet gibi yer ya. O kadar güzel ki. <laughs> Ve şimdi arkanızı döndüreceğim. Gördüğümü göreceksiniz. Şu an ağzımın suyu akıyor. Ağlıyorum. Manzaraya bak. Hey yavrum be.
Ne tatlı akıyor ya.
Ama nasıl güzel olmuş.
Tam zamanıydı ya. Var ya güzel abi.
Biz normalde bak şu iki şey en üstteki küçük şelale var ya.
Çılgın.
O
Tam göster. Şuradan geldik, başladık. Aradan indik.
bak.
Sonra o suyun üstünden karşıya geçtik.
Aynen.
Karşı cepheden şöyle geldik. Buradan böyle daire çizdik.
Yamaçtan aşağıya geldik.
Karşı cephesine gelebildik.
Kanka fazla gitme.
Yok da buradan daha güzel görünüyor ya.
Çok güzel be.
Burası mükemmel ya.
Tam bu noktası süper.
Havanın bir de o kadar
Şu an
Serhat abi.
rengi
şelale görgüsüzü biz.
Bu noktası süper.
Gerçekten çok iyi.
fazla da aşağı.
Gelmez canlı yayına. Şelale görünsün diye yakın açıya aldım. Büyük ihtimal bizi ağzımızın içine girmiş gibi selfie kamerası gibi şu anda. Ama şu an iyi gösteriyor bak. Yani şu an vlog kamerasına dönüştü.
Güzel. Olması gereken aslında.
Aynen. Öbürü aksiyon kamerası halindeydi.
Güzel.
Güzel olduk lan. <laughs> Sevdim. <laughs> Beğendim.
Şuna altımıza serek.
Şelale efsane. Aynen. Oturacağım zaman onu serelim altımıza. Ben poşet alacaktım, unuttum.
Ha ben şunu oturum abi, siz şunu.
Ya bereket şu altından benim su geçmiyor.
Ya mat getirdik biz, mat. Niye <laughs> şey yapıyor?
Doğru, aynen ha, mat var.
Abi ben bayağı bir malzeme getirdim aslında. Köfte yapma.
Ha.
Doğrama. Harc. Pardon.
Burak abi çalışıyor mu Serhat abi?
Hangi Burak? Ha işte. İşte.
Mağara mı?
Aha, mağara sahibi. Misafir geldi. Uçurumdan aşağı doğru gidiyor şimdi.
Şelalenin yanına indik. Ve şelalenin çılgınlığına bakın. <laughs> Acayip buz gibi. <laughs> Esiyor bir de. Evet, ıslanmadan şunları çekeyim. Vallahi bura bir 25-30 metre var. Ve gerçekten felaket. <laughs> Esiyor.
Haraz şelalesi.
İsmi Haraz Şelalesi'ymiş. Kemal'den öğrendim, ben bilmiyordum.
Çok iyi.
Bu da canavar Mustafa.
Abi süper.
Yazın buraya gelelim. Yazın gelip kesin burada yıkanacağız.
Abi çok güzelmiş be. Tabii.
Neyse gidelim artık. Islanıyoruz çünkü.
Kanka şey selfie çekelim, selfie. Abi bak. Bu işin
Artık dönüş yolundayız.
bu.
Bütün problemli yerleri geçtik.
Hiç dönmek istemiyorum ama.
Aga.
Zordu ama eğlenceliydi. Çok hoştu.
Şey Kemal.
Ay.
Turkish Delight.
Birçok güzel yeri çekemedik bile yani. O kadar zordu ki kamerayı açamadım bile. Çünkü sudan atlıyorsun. Uçurumdan geçmek gerekiyor. Aşağıya 60 metre uçurum var. Götüm yemiyor ya. <laughs> Korkuyorum düşmeyeyim diye. Haliyle zordu ama çok güzeldi. Şimdi vadinin üstüne doğru tırmanıyoruz yavaş yavaş. Yorulmadan. Arabaya doğru gidiyoruz. Çok güzel bir yürüyüştü. Oh, rahatladım be. Kaç kilometre yapmışızdır? İşte sayacı getirmedik, sayamadık, gördün mü?
Abi.
Hemen bakayım ben önceki rotama.
12, 12, 24. Hadi bura 5 kilometre var mıdır?
Öyle olmaz dostum. Yürüme mesafesi hesabı öyle tutmaz.
Bekle.
Ya tam olarak bilmiyorum ki.
Ben sana bakacağım.
Tahmin yürütmeye çalışıyorum.
Bu işler tahmin olmaz dostum. GPS olur ancak. Yürüyüş biter. Artık geri tırmandık aşağıyı. Geri buraya geldik. Arabadayız. Bayağı yoruldum. Sol bacakta biraz hamlamış. Birkaç gün önce voleybol oynadık. Çok yormuşuz kendimizi. Şimdi acısını çıkartıyor resmen. <laughs> Rampayı zor çıktım. Cırmalaya cırmalaya çıktım. Ama şu manzaraya değer mi? Efsane. Yemyeşildi. Çok güzeldi. Harikaydı. Şimdi eve doğru yolculuk. Aa, yoruldum. Ama çok güzeldi. Yeşilliğe bak ya.
Efsane ya. Haydi bak. Görüşürüz.